Evet, kırmızı takım ellerine sağlık. Herkes yemek bitirdi. O zaman fazla zaman kaybetmeden Serpilay, senden başlıyoruz. Buyurun.
Dökebilir miyim şef?
Evet. Evet Serpilay. Ne yaptın bize?
Şef, ben her yerde kavun kullandım. İlk önce en altında kavun çekirdeği sütüyle hazırladığım bir tart kıtırı var diyebilirim size. En altında beyaz olarak gördüğünüz zeytinyağı, labne ve kavunu kullanarak bir sos hazırladım içine.
Şu beyaz.
Evet, içinde o beyaz noktalar.
Şu sıvıyla beraber aldığımız.
Evet şef.
Evet.
Daha sonra yanında sos olarak kullandığımın içerisinde kuzu kulağı, lime ve 3 kavunun da birleşmesi var. En üstünde kavun dilimlerinde tereyağıyla kavunları biraz ızgara yaptım. Ve kavun çekirdeklerini de fırında kurutarak üstüne kıtır olarak kullandım. Süslemesinde de nanenin en üstündeki çiçek ve kuzu kulağı kullanmak istedim.
Tart hamuru gibi şimdi bu.
Evet şef, kavun çekirdeği sütü de var içinde.
Kavun kabuk
Kavun kabuğunu hiç kullanmadım. Sadece dilimlerde var şef. Kavun dilimlerinde kavun kabuğu var.
yenilir mi?
Izgara yaptım şef. Belki yenilmez ama onun dağılmasını istemediğim için onu öyle kullandım.
Mutlu musun?
Mutluyum şef.
Sırada Büşra.
Şefim ben dil balığı yaptım size. Sosunda kavun, balzamik sirke, zeytinyağı ve biraz mandalina suyu var. Salatasında da aynı şekilde. İçinde kavun.
Salata mı yaptı?
Evet, semizotu salatası yaptım. Kuru dut ve çilek kullandım içinde ve çekirdeklerinden bir toz elde ettim. Dil balığını o tozla birlikte yerseniz biraz is tadı alacaksınız.
Şu yanda bir sos gözüküyor. Bu ne?
Mayonez yaptım. O mayonezinde de içine yumurta, zeytinyağı ve kavun kullandım. Kavunun suyunu ve püresini.
Çilek de var.
Çilek de var, kuru dut var ve kavunun çekirdeklerinden tozum var.
Umarım Büşra kazanır.
Büşra kazanır ya.
Metin buyurun.
Şef diğer ürünleri de getirebilir miyim?
Buyurun.
Birazcık kirlettim, özür dilerim.
Şu anda kırmızı etten balığa geçmek için mi verdin?
Yani şef, diğer arkadaşların tadımını yaptınız. Yumuşatmak için damağınızı temizlersiniz hem. Şef levrek yaptım. Yanında kavun ve peynir var. Tulum peyniri. Domates ve zeytinle yumuşattım. Kavundan da bir sos yaptım. Sirkeli ekşi bir sos. Levrekle birlikte. Afiyet olsun. Balığın pullarını almadım. Pullarını ayçiçek yağıyla patlattım.
Bu salatanın altında da kavun dilimleri var.
Kavun dilimleri var. Tütsülenmiş ve birazcık da kavun sosu var. Yumuşatmak için.
Dilan.
O kadar üzülüyorum ki. Şu kavun. Ya abi üzme.
Altında kavunun çekirdekleri, akçaağaç şurubu ve tuz karabiberle yaptığım soğuk bir çorba kıvamında bir şey var. Onun üstünde kavunun kabuklarını közleyip somonla birlikte birleştirdim. Onların hemen yanında beyaz peynir ve kavunla yaptığım bir sos tarzı bir şey var. En üstünde de
Bir şey var ne demek ya Dilan?
şefim toparlayamıyorum şu anda.
Tabii yaz o zaman, bir şey var diye yemek mi pazarlanır ya?
Patlıcan mı o?
Evet, köz patlıcan var şef. Kabuklarıyla birlikte çektim kavunla beraber. Köz kavunla beraber.
Burak.
Teşekkürler.
Teşekkürler Dilan.
Şefim, yapmak istediğim tabağı jelatinden dolayı tutturamadım. Bu sebepten dolayı son 2 dakika tabağımı komple değiştirmek zorunda kaldım. Üzerinde şu an hem püreli hem de normal bir sorbe göreceksiniz. Bu kavunlu, fesleğenli, ballı, yıldız anasonlu bir sorbem var şefim. Püremde de yine jelatinli ve sübiyeli bir pürem var. Ayrıca de kızartılmış orada kavunumu göreceksiniz, pankolu. Ayrıca de pürede keçi sütü de var.
Melih.
Evet, şefim üstünde bir sorbe yaptım. Acılı bir sorbe. Altında kavun var. Trüf yağlı bir ezine peyniri yaptım. Taze kekikle birlikte ezdiğim.
Bunda mı var trüf yağı?
Evet şefim. Onda trüf yağı var. Şatım da var ama dolapta. Şatımı da vermek istiyorum size.
Niye vermedin?
Kavundan sonra dondurmadan sonra içmeniz gerekiyor.
Oğlum getir tabanda ne varsa ya.
Yıldız anasonlu, elmalı, limonlu, naneli bir.
Fikir senden kaynaklı mı, Metin'den kaynaklı?
Bağımsız yaptık şefim. Ben zaten direkt kısmet vallahi.
Kısmetle.
En son bunu mu içiyorsun?
Evet şefim, dondurmanın acısı buranızı yakacak.
Anlatım bu işin %50'si.
Tabii ki. %100 katılıyorum.
Yağız.
Şef, normalde balığımın asitte pişmesi gerekiyordu. Salatanın içinde de asit olacaktı ama marketten limon almayı unuttum ve lime almayı unuttum. Bu sefer balığı pişirip de vermek zorunda kaldım. Pırasalarım ve salatalıklarım soda ve nane kavun püresinin içinde, kavun sosunun içinde bekledi. Sosum var.
Burada balığın derisini çıtır yapıp sonra sardın mı?
Dışında da beurre blanc var şef. Normal sadece pişirmek niyetim. Yani çıtır yapmak istemedim şef. Sosumun asidi gayet yüksek.
Evet arkadaşlar. Hepiniz kavunla yapılmış ürünleri bize getirdiniz. Biz kararımızı vereceğiz. Ve daha sonra da biriniz dokunulmazlık alacak. Bir arkadaşını gönderecek. Biraz sonra geliyoruz.